Evet, herkese merhabalar. Rüyalar ve sırlarına hoş geldiniz. Soğuk ve ayazlı bir günden <laughs> merhaba diyelim. İyi pazarlar. Şimdi arkadaşlar keşif rüyalarımız var. Bununla ilgili videolar atacağım inşallah bugün. Çektim az önce. Ee, bu depremler, volkan patlamaları olmadan önce bizim grubumuzdaki keşif ehilleri bunları gördü. Ee, biz de biliyorsunuz rüyanın misal boyutu olduğu için misal boyutunda bazı şeyler bize ironik olarak anlatılmış olabilir. O yüzden e, biz de bunu anlamak adına e, bekleriz. Çünkü her şeyin en doğrusunu tam hakkaniyetle Rabbimiz bilir. E, ilk önce kendi rüyamdan bahsedeyim. Benim rüyamda e, böyle gökyüzünde dönen kuşlar vardı denizin üzerinde. Ve biz genelde nedense hep denizle ilgili rüyalar gördük grupçak. Ee, sonra bu kuşlar dönmeye başladı. Ben garip bir şeyler olacak herhalde dedim. Gökyüzünde yarılma sesi, sanki şimşek çakmadan önce yarılma sesi olur ya. Ondan sonra orayı terk ediyorum. Tabii rüyada detaylar var, şu anda aklımda değil. Ee, ama ana tema buydu. Ee, sonra birçok başka bir rüyada gene gökyüzünden yıldızlar gibi bir şeyler indiğini, aslında bunların işte hologram olduğunu, e, hani daha sonra işte hologram bir uzaylı, işte bir yunus balığı gibi e, olduğunu görmüştük. E, ne oldu? İşte sahte uzaylı e, istilası yapmaya çalışıyorlar. Sonra haberlerde hemen bu çıktı. E, daha sonra e, gene bu e, bugün gördüğümde özellikle ayı görüyorum. E, diyorum ki İstanbul'a gideceğim inşallah yakında, Allah izin verirse çekim için. E, yeni bir çekim Emrah İriç'le inşallah. E, bilinçaltımda bu var. Tabii ben İstanbul'a gitmişim. Gene bir deniz. Orada işte Hüseyin Güngör aklıma geliyor ama gördüğüm kişi başka. Diyorum ki e, işte o denizi keşife dalanlar var. E, İstanbul'un herhalde denizin altında e, çok büyük gizemler olduğunu ilgili bir videoda dinlemiştim bu arada. E, ama onlar onları konuşurken diyorum ki ne oldu? Hani biz de rüyalar gördük. Kimseye söyleyemedik, anlatamadık. Ne oluyor dedim ve dolunay görünüyor. Akşam üzerine gene gökyüzünde kuşlar beliriyor ve gene o top şeklinde yıldızı andıran cisimler, e, arkasından ışık çıkıyor. E, ve dedi ki e, evet şu anda çok garip bir şey oluyor dedi. Ben de dedim ki eyvah, bu rüyamın aynısı, bunu videoya çekeyim. Ben bunu rüyamda görmüştüm, demek gerçek olacak e, dedim ve elime telefonu alıyorum. Biraz sonra dedim e, ay geldi, deniz çekilip taşıyacak e, ve bu şekilde bitti rüya. E, şimdi bunların algısal e, olup olmadığını rüya ilmi bir navigasyon gibi çalışır. E, bilinç ve nefsimizle ona navigasyon, duygumuz ona bir navigasyon verir ve nefs emmarede görürüz. Fakat bunun keşif rüyası olup olmadığını anlamak istiyorsanız nefsi emmarenize bakın, algı ve odağınıza bakın. Buradaki tüyo çok e, basit bir tüyodur.
Ee, peki benim algımda odamda ne var? İnanın hiç öyle bir korkum yok. İşte deniz taşıyacak, e, ondan sonra cıma e, seller altında kalacağız, boğulacağız. Böyle bir vesvesem ve kaygı olmadığı için her şeyi bilen, kadir mutlak olan Allah'ın e, bunda bir e, sebebi olduğunu bildiğim için kötü bile kötülük yapıyorsa Rabbim onu takdir etmişse bunda bizim için bir ibret vardır diye düşünüyorum. O zaman iyi insanlar da gereğince e, karşı çıkmamışlardır. Onlara müstahak olmuştur bir şeyler. Yani ilmi nazarda böyle bakarsanız olayı objektif görürsünüz. Her olaya da böyle bakmak lazım. E, her musibetten sonra da bir direniş gelir zaten. Mutlaka insanların ayaklanması için bir direniş de e, gelir. İşte ondan sonra rüya orada bitiyordu. E, bu açıdan baktığınız zaman bu bir keşif rüyasıdır arkadaşlar. Bilinçaltı rüyası değildir. E, evet, bilinçaltında diyelim ki deprem olmasını biliyorsunuz, korkuyorsunuz. E, bir yandan da e, yani hani deprem olmasını kimse istemez neticede. E, ama hani kaygı değil de teslimiyet, tevekkül güdüyorsunuz aynı zamanda. İşte bunu yaptığınız zaman bir keşifte bir arkadaşımız duvarların üzerine doğru geldiğini görüyor. Ee, bakın bunlar e, kaderdeki olasılıklardan yansımalardır. Bir başka istihare rüyasında da şöyle bir şey var. Bu istihare rüyasında e, iki arkadaşımız keşif Endonezya'da kaybolan Doğukan Demirtaş'ın <clears throat> e, arkadaşım oluyor annesi. Haberlere çıktı. Onun için rüya yattı. Gemide nasıl kayboldu diye. E, keşif ehli özellikle Narin cinayetini de daha önce rüyasında yani duru görüde gören kardeşimiz haberlere çıkmadan önce ve doğru neticelendi. E, gemiden e, düştüğünü, e, yani düşme anını gördüğünü ve denizin içinde yüzmeye başladığını o anı bir bir anlattı. Zifiri karanlığı vesaire. E, ve o psikolojiye girdi. E, peki biz bu duru görünün gerçek olduğunu nasıl anlıyoruz? E, tüyleri diken diken olur. E, o algı boyutunda olur, o hisse girer, o transa girer o kişi ve deriz ki evet bu bir keşiftir. Sonra da o duru görüyle ilgili bir emare verilir bize. Bu emare nedir? İşte kişinin giydiği bir kıyafet olabilir. Mesela diyor ki iyi bir yüzücüydü. Ben diyor bu şekilde algıladım diyor. O iyi bir yüzücü. Evet demiş annesi. Evet dedi annesi de o iyi bir yüzücüydü. Gibi gibi böyle bize deliller getir. İşte bir akşam vaktiydi dedi keşfi yapan kardeşimiz. Dedik ki evet çocuk akşam telefonunu şarjı takıyor. E, artık gemi içerisinde bir güverteye mi çıkıyor, nereye çıkıyor, kameralarda çalışmıyor. Ondan sonra kayboluyor. Bakın buradaki delili alırız. Bazen gemiyi görebilir. Geminin içindeki bir odaya delalet eden bir şey görebilir. Bu naklen aynısı olmayabilir.
E, olması da hani e, beklenmez, misal boyutundadır bu. Ama o odaya ait bir şey anlatabilir. Kendi keşfinde bir yansıma anlatabilir. Bu da doğrudur. Demek ki duru görüde, rüyada hak ve batılı ayırt ederken e, dikkat ettiğimiz özellikle kıstaslardan bir tanesi bilinçaltı duygu. E, bir kardeşimiz de gene aynı kadının çocuğu için bir rüya yatıyor. O kurtuluş olarak görüyor. Bakın niye farklı dedim ki? Çünkü burada ilmi bir sır var. Şükürler olsun, hamdolsun ki bilgi e, çok büyük bir erdemdir. Bir şeyi bilmek sizi her konuda üstün bir vasfa taşır. E, bilincinizi aydınlatır. E, ben biliyorum ki onun böyle görmesinin nedeni e, Allah da bana duyurdu. Kasaba gittim. E, Yalçın abi onunla birlikte çalışıyor e, annesi. Yalçın abiye dedim e, ablamız yok mu? Dedi ki bugün izinli. E, işte sonra bu konu üzerine konuştuk. O dedi kurtulduğunu düşünüyor. İşte bir ada var orada vesaire dedi. E, mutlaka kurtulmuştur dedi ama gecenin bir yarısı denize düşen, soğukta, ayazda düşen birinin kurtulması tabii ki çok bir mucize olur. En doğrusunu Allah bilir. E, o da bunun mümkün olmayacağını, yetmiş iki saat dayanma süresi olduğunu insanın, sonra batacağını vesaire söyledi. E, ama annenin duygusunun bu olduğunu bildim ve benim diğer keşif ehlim de bunu gördü. Bir ada, palmiye ağacı, tertemiz berrak e, sular. Gördüğünüz gibi keşifte keşif yapacağınız kişiyi, kişinin e, duygusunu analiz ettikten sonra kişiyi zandan da ayırmanız gerekiyor ki, çünkü rüya misal alemi bir navigasyon gibi çalışıyor. Kimin duygusu, düşüncesi baskınsa onun yansıması. O zaman biz bu alemde e, bu görüler, rüyalar hangi sebeplere bina edilmiş çalışıyor bunu bilirsek ki şarjım bitiyor, eyvahlar olsun. Bakalım, eyvah, hemen kapatayım ki.